Merhabalar. Bu haftaki videomuzun konusu bisiklet lisansı nasıl çıkartılır? Bu konuya değinmeden önce bisiklet lisansı çıkartmamızın sebebi nedir? Çok kısa bir şekilde bunu anlatayım ben size. Türkiye Bisiklet Federasyonu düzenlemiş olduğu yarışlara bisiklet lisansı olmadan giriş yapamıyorsunuz. Veyahut da farklı organizatörlerin düzenlemiş olduğu yarışlara da lisans olmadan giriş yapamıyorsunuz. Zaten bu lisansı çıkartmak da çok basit. Şimdi ise gerekli evrakları anlatayım. Öncelikle sağlık raporunuzu almanız lazım. Onun ardından da iki adet vesikalık, vesikalık çektirdiğiniz yerde de kimlik fotokopisiyle birlikte ilinizde bulunan Gençlik Spor Bakanlığı'na gitmeniz lazım. Orada size ya mail üzerinden teşrif fişi doldurtacaklar veyahut da orada kağıt verip dolduracaklar. Onlar zaten çok kısa bilgileriniz yazıyor. O da yaklaşık bir iki üç dakika sürecek. Ardından bunların hepsini oradaki görevli vereceksiniz. Görevli üç dakika içerisinde arka ön baskısını yapıp üzerinde streç çekip size verecek. İstediğiniz yarışlara katılım sağlayabileceksiniz bu şekilde. Bu lisans sadece bizim Türkiye'de düzenlenen yarışlara katılabilmemiz için gerekli olan bir şey. Ama siz yurt dışındaki yarışlara da katılmak istiyorsanız, Uluslararası Bisiklet Federasyonu düzenlemiş olduğu yarışlara katılmak istiyorsanız U C I bisiklet lisansına, bisiklet sporcu lisansına sahip olmanız lazım. Bu da gayet basit bir şey. Federasyon bunu çok güzel ayarlamış. Sadece federasyonun sitesinde bulunan T E B Bankası'na elli T L I B A N'ına gönderdikten sonra info adresine de isim, soyisim, T C'nizi mail attıktan sonra artık Uluslararası Bisiklet Federasyonu düzenlediği yarışlara da sizler de katılabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizlerin sormak istediği, öğrenmek istediği, araştırıp bulamadığı konular varsa yorumlarda bunları belirtmenizi isterim. Bu videoda sormak istedikleriniz varsa yorumlarda belirtmenizi isterim. Kalın sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.